Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Zone seksen beş mapindeyiz galiba. Öyle yani. Biraz er geç başlattım videoyu. Tamam. Demir bot aldık ortadan. Şimdi şu chest'i alalım. Şunu giyinelim şöyle. Şöyle şöyle. Şunu. Tamam. Şimdi şuradan buraya gitmek istiyorum böyle. Buraya. Kılıç niye çıkmıyor? Kılıç niye çıkmıyorsun kılıç? Tamam, hiç kimse gelmedi buraya. Şu an iyi gidiyoruz da kılıcımız yok. Şuradan bir kılıç çıkarsa iyi olur. Yok, çıkmıyor abi. Beş çubuğumuz var ya. Şuradaki chest'i de almak istiyorum. Aşağı inmeyeceğim buradan. Evet, kılıç yok. İnsem mi acaba? Tamam, inelim arkadaşlar. Ya da inmeyelim ya. Şimdi boş ver. <clears throat> Şöyle gidelim. Kılıç bulabilirsek iyi olacaktı da. Buradan çıkmadı kılıç. Ne yapalım, sağlık olsun. Hmm. Oho, çok zaman kaybettik arkadaşlar burada. Evet, burayı da almamışlar. <clears throat> Burada hiç kimse gelmedi mi ya? Arkadaşlar bu arada hastayım. Hem dilimde yara var hem de gripim. Yani şu an evet, bu chest almışlar. Arkadaşlar dün okula gitmedim cuma günü. <clears throat> Video çekmeye çalıştım size ama çıkmadı video bir türlü. Adamla deathmatch'e kaldık. bir ve bir. Adamı okladım okladım okladım. Adam geldi bana bir vurdu, öldüm. Hack de adam ama. Yani herkes hack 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 diye konuşuyordu. Şöyle çıkalım. İyi oldu bu. Kılıç çıkarsa daha iyi olacak da. Çıkmıyor bir türlü. Ben bunu aldım mı lan? Hı. Arkadaşlar şu an bayağı burnum akıyor yani. Hastayım, gripim. <clears throat> Sonunda bir balta çıktı. Balta da iyi. Şöyle hemen şunu şuraya çekelim şöyle şöyle, tamam.
Taş kılıç çıkarsa iyi olacak ama çıkmıyor bir türlü. Ne yapalım, sağlık olsun. <clears throat> Arkadaşlar bu arada ikinci bölüm bu. Söylemeyi söyledim mi acaba? Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Şu chest'i alalım. Tamam. İyi. Tahta kılıç çıktı. Şöyle. Ee, şu an burada tek ben varım galiba. Evet. Abi bana normalde çubuk çıkmaz. İki diamond'ım var. Video çekiyorum. İki diamond'ım var. Gideceğim. Kılıç yapacağım. Çubuk çıkmıyor. Yani şimdi nasıl çıktıysa, bir de aynı map'te oynuyordum. Bu map'te yani. Şu chest'i de alalım. Tamam, olta da çıktı. İyi şu an. Şöyle. Yayımız da okumuz da var. Şu an iyi gidiyoruz. Tamam. Ok çıkıyor. Şu an iyi yani. Kaç okumuz varmış? on okumuz var. Tamam, iyi. Bu, bu oyun bizde bizde bence ya. Bir diamond çıksa, tam bir tane demirimiz var. Demir çıksa gider Iron Sword yaparız ama demirde çıkması biraz zor. Şöyle botu boş ver. Şöyle şunu şuraya gidelim. Şu chest'i alalım. Evet. Bu buradan böyle atlayalım buraya. Ve burada chest var mı acaba? Bakalım ne varmış. Varmış. Şöyle alalım. Çok fazla yemeğimiz oldu. Sağ tarafta chest var. Oraya gideceğim şimdi. O chest'i alacağım.
Şurada. Tamam. Boş ve adam. Adamı oklamak istiyorum. Adam bana vurdu bir tane. Tamam. Sakin. Vurduk adama. Şöyle bir dalmak istiyorum adama. Adam yayla vuruyor bize ve G G. G G adam laga mı girdi? Bir şey oldu adama. Şu an arkadan adam falan gelirse gerçekten yani evet, full iron'ız. <clears throat> Şöyle. Evet, Golden Apple da çıktı. Şu an iyiyiz. Çakmak lazım. Şöyle. Tamam. Ee, adamı öldürdük şu an. Bir demirimiz var hala. Adamda hiç demir yokmuş. Ee, şu chest'i de alalım. Bir şey çıkmadı. Evet, altı kişi kaldı. Şu an iyi gidiyoruz. Şöyle yapalım şunu. Şunu alalım. Tamam. Buraları almışlar galiba. O adam almış olabilir. Bilmiyorum. Tamam, arkamızda birisi yok. Arkadaşlar bu arada skinim güzel mi? Yorumlara yazarsanız mutlu olurum. Evet, yay çıktı, ay, ok çıktı. on iki tane okumuz var. Şu an iyi. İyi yani. Bu map'te bir de ok çok işe yarıyor. Çünkü sulu maplerde ok yani çok işe yarıyor. Mesela adamı suda kovalıyorsunuz. Adam sizden kaçıyor. O okla öldürebilirsiniz onu yani. Öyle yüzeceğinize okla beş vuruşta öldürürsünüz yani. Öyle yani. Şöyle yiyelim avucumuzu. Lag oldu. Tamam. Şu gemiye gidelim. Ben altınları niye aldıysam? He, belki Golden Apple yaparız. Tamam. Şu chest'i aldık mı? Almadık. Aldık mı? Almadık bence. Evet, almamışız. Botumuz var. Botu almayalım ya da boşver.
Şöyle. Yüzelim şuraya. Lan. Tamam. Buradan buraya. Ve burada bir demir çıksa crafting de var burada. Hadi bir demir. Abi. Hadi bir demir. Bir demir. Çakmak taşımız da var. Çubuk da var. Tamam. Ok yapacağız. Şu chest'ten bir demir çıksın. Ah be. Aşağı inelim. Double chest ve gelmişler buraya. Adam itemları boşaltmış. Tamam. Şimdi ok yapalım. Ve adam geldi. İki tane adam. İkili teamler galiba. Evet, deathmatch'e, deathmatch başlıyor. Tamam, iyi. Adamlar ikili team. Adam diamond kılıç. Full demir ve diamond kılıç. Oradan Katniss yapacağım ben. on yedi ok var. Ve adamlar team. Şöyle. Has be. Evet, adam da bokluk yaptı. Tövbe estağfurullah. Atsam bu videoyu. Arkadaşlar atalım bu videoyu. Ee, çünkü yani kazanmak biraz zor bana göre. Yani öyle. Bu arada arkadaşlar Uniocraft'ta oynuyorum. Adamı e, şey yapmak istiyorsanız Belanur şöyle yazılıyor. Böyle, böyle. Yazdım hatta. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Videoya like atmayı ve bu bizim kanalımıza, Oyun Yönetmeni kanalına abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.